Olmaz.
O bilinçaltı şöyle Hünkârcığım. Yıllardır 1975 yılından beri Trabzon futbolunu, Trabzonluları, Trabzon'un insanını sporda, futbolda bir türlü içine sindiremediği için İstanbul medyası ve İstanbul kulüpleri bir türlü onu aralarına almayı, Trabzon'u, Trabzonspor'u, Trabzonluları aralarına almayı bir türlü kabullenmedikleri için o otomatik bir tepki oluyor. Aslında tekrar söylüyorum, 1975 yılından beri Trabzon futbolunu, Trabzonluları içerisine sindiremeyen bir İstanbul medyası var. Kabullenmeyen. Oysa ki o İstanbul kulüplerinde bile Trabzonlular tarih boyunca hep çok önemli yerlerde olmuşturlar. Fenerbahçe stadının adı ne? Şükrü Saracoğlu, Akçaabatlı. Nasıl? Hem başbakan, 16 yıl başkanlık yapmış. Fenerbahçe kulübüne git, efsaneler var orada. Cemal Kamacı. Türk boks tarihinin en büyük yıldızı. Cemal Kamacı. Nereli? Trabzonlu. Daha sayayım mı? Oğuz Çetin, Şenol Usta Ömer. Sayayım mı? Yani bir sürü Ergun Gürsoy Galatasaray'da. Beşiktaş'ta bir sürü. Şimdi yani bu otomatik algılarla dışarıdan insanların Konya gibi, Antep gibi, Bursa gibi bir şehir sandıkları, oysa 500 kişinin aynı anda çalıştığı bir fabrika yok bizim şehrimizde. İki tane caddemiz var, bir de futbolumuz var.
Ama Yasin Kol, evet.
Tamam mı?
Ama Yasin Kol da iki sezonki performansla şu anda
Bak ben ortaya konuşuyorum ama onlar konuşamıyor. Tamam mı?
Abi ya
Yasin Kol da
Bu
Trabzon benim bu ülkede futbolda en güçlü 3 tane şehir desen bir Trabzon'u yazarsın ya.
şöyle tepki. Şimdi şöyle bir şey var Fırat'cığım, bu kötü, bu bir algı.
Siyasette, sanatta her şeyde öyle yani. Trabzonspor dominant bir şehir yani.
Fırat'cığım bu bir algı. Trabzonspor'u kimse ezmedi.
Evet.
Trabzonlular ezdirmediği için. Mesela Adanalılar bunu yapamadı. Samsunlular yapamadı. Bugün Adanaspor şampiyon oluyordu. Yapamadı. Samsunspor şampiyon oluyordu. Bir anda Savaş Tanju hop bir şey oldu gitti. Şampiyonluk gitti. Yapamadı. Gaziantep ucuna kadar geldi. Tutamadı, koruyamadı. Ama Trabzon şehri gücüyle, iş adamlarıyla, siyasetçileriyle, politikacılarıyla, iş insanlarıyla, her şeyiyle takımın önüne bent oldu, verdirmedi. Buna Trabzonlular verdirmedi. Ama bu hep bilinçaltlarında İstanbul kulüplerinin, İstanbul medyasının hep bilinçaltında bir kabullenmeme var. Geçen o yüzden dedim, kes de Uğurcan, Altay çok iyi oynadı. Kes de. Kes ilk milli maçta oynadı.
Abi bir şey söyleyeyim, Federasyon Başkanı nereli?
Trabzonlu.